Herkese selam arkadaşlar. Bugün birlikte Granny oynayacağız. O zaman hadi başlayalım. Normal olsun. Yok, Ice olsun arkadaşlar. O zaman geçelim videomuza. Sesini açalım, gerilelim. Ya da açmayayım. Götü kokusu şimdi. Arkadaşlar böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız likelayın. Kanalımız artık oyun videoları da olacak. Şimdi arkadaşlar önce bir Granny çağıralım. Ice modunda olduğumuz için. Arkadaşlar şimdi Granny'yi çağıracağız. Şimdi Granny'e de kapıyı açalım. Geliyor mu? Gelsin arkadaşlar. Şimdi hop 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 hop. Gelsene dayı. Nerede? Ananı avradını geliyor. Arkadaşlar şimdi geliyor. Şimdi gösterdi sana gününü. Hop hop hop. Yak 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 yak. Şimdi arkadaşlar azıcık sesler gelebilir. Kusura bakmayın. Şimdi anne video çekiyorum ben. Gerçek anne. Şimdi <laughs> oha nasıl döndü lan öyle? Şimdi burada bir şey var mı? Evet. Spider Key var. Şimdi hemen oradan bunu alalım. Sen orada bakta kaldın neneciğim. Şimdi biz buradan yukarı çıkalım. Arkadaşlar yukarıda şey var. Neydi? Hemen şunu açalım. Shotgun'ın parçalarını yapalım arkadaşlar. Orada hala yok. Ne güllerim ya. Aa, bir şey yok. Abi ya yeter ya, zil çalıp durmasın ne? Aa, shotgun bulduk. Tamam arkadaşlar, shotgun'ı bulduğumuza göre devam edelim. Zil çalıp çalıp duruyor, merak etmeyin arkadaşlar. Kaçamazsak arkadaşlar öldüğümüz zaman bölüm biter. Öldüğümüz zaman gelir. Öldüğümüz zaman gideriz. Evet, arkadaşlar öldüğümüz zaman videoyu kapatacağım. Kitap yok burada yani. Buradan da kitabı almaya çalışmıyorum yani arkadaşlar. Şimdi gidelim şöyle.
İnşallah kitap buluruz. İnşallah kitap buluruz. İnşallah kitap buluruz da şu örümceğin yanına gideriz. Allah Allah, tikemiz de fazla yaşıyoruz abi. Ne diyorum lan ben? Burası güzel bak. Bak. Burası iyi bence. Kitap nerede olabilir? Nerede olabilir? Nerede olabilir? Aa! Girdik. Ha, burada olabilir, evet, işte burada ve kitap zaten burada oluyor genellikle. Neyse arkadaşlar, bas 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 bas. Şimdi arkadaşlar bunu üst kata çıkarmamız gerekiyor. Granny bakalım hala orada mı? Ne yapalım? Seni şimdi büyük anneni çağıracağım ben, beklesen. Terbiyesiz. Neyse arkadaşlar. Şimdi iyi izleyin. Biliyorsunuz yalnız. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Şimdi şu kitabı koyalım. Anahtarı versin bu ölü karı. Nasıl da geberdim. Anahtarı. Hop. Ölmedim. Size gidi sizler. Ölmedim. Size gidi sizler mi? Evet arkadaşlar, şimdi buraları biraz karıştırak. Burada bir şey var mı? Burada bir şey var mı? Burada bir şey olsa zaten şaşacağım abi, şaşacağım. Kaç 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 kaç. Bak, görüyor musun lan karıyı? O sıcak kadın. Bıraksana lan. Bize mi geliyor lan bu? Ananı. Çık gelme. Ha, bıraktı. Öl. Hiç. Geber. Neyse. Arkadaşlar, kadına böyle davranmayın siz. Ben böyle davrandığımı kusura bakmayın. Örümceklere geldiğimizde muhtemelen video kapanacak. Hemen şöyle kapatacağız muhtemelen. Ah.
Evet. Anne bir dakika. Arkadaşlar ben ödüm kopuyor yalnız bu oyunu oynarken. Şu an gözüm kapalı. Arkadaşlar sallayacağım sallayacağım. 2 mi 1 mi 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 2 mi 1 mi? Bismillahirrahmanirrahim. 1. Ana doğru lan. Al. 2 de. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.